Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Kadir Korkmaz. Eğer YouTube kanalımın ismiyle hitap ediyorsanız Korkmaz Gamer. Biliyorsunuz ki geçenlerde People Playground indirme ve mod kurma isimli bir video paylaşmıştım. Ama sayın YouTube bu videoyu kaldırdı. Sebebini video kapağından, yani resminden olduğunu düşündüm. Kaldırılma nedeni videonun içinde aşırı vahşet olmasıymış. Ama videoyu izleyen takipçilerim bilir ki ben videonun içinde oyuna girip herhangi vahşetle alakalı bir şey yapmadım. Sadece mod kurmayı ve oyunu indirmeyi gösterdim. Yani bunda da vahşet olacağını düşünmüyorum. YouTube neden böyle bir karar aldı ben de bilmiyorum. Daha açıklayacağım şeyler ise bu videoyu yükleyeceğim. Biliyorsunuz ki sınav haftası, hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Sınav haftası olduğu için çok video yükleyemeyeceğim ama ara tatilde full sizle olacağım. Yani 15 tatilde. Yani güzel videolar sizi bekliyor. Oha. Arkadaşlar diğer YouTuber'lar gibi oyun kaydını önceden alıp böyle paylaşmıyorum. Direkt videoyu çekerken oynuyorum oyunu. Daha eğlenceli geliyor bana. Oğlum ne kadar eğimsizim lan. <coughs> Şimdi botlarla oynuyorsun, ezik misin sen diyenleriniz olacaktır. Arkadaşlar şu an video çektiğim için çok iyi oynayamıyorum. Ve canımın yanmasını da istemediğimden ötürü bot maçına girdim. Normalde ben CS'yi oynuyorum yani. Size başka açıklayacağım çok bir şey yok arkadaşlar. Videomun kapak fotoğrafı yüzünden kaldırıldığını düşünüyorum. Çünkü videonun içeriğinde vahşet verici bir şey yok. Ve arkadaşlar ben videoyu yanlış hatırlamıyorsam 18 yaş altı yapmadım. Ondan da olabilir.
Ve arkadaşlar bu videonun yorumlarına yazın. Sizce CS içerikleri çekeyim mi? Yani çünkü ben uzun süredir CS içerikleri çekmeyi düşünüyorum. Yani kasa açılımı olsun, rekabetçi maçlar olsun, arkadaş trolleme olsun falan. Bunların çoğunu çekmek istiyorum. Yani ara tatilde eğer yorumlarda belirtirseniz çekebilirim. Ve soru cevap yapmayı düşünüyorum. Kanalla alakalı ne düşündüğünüzü falan sizden yazmanızı isteyeceğim. Bu videonun yorumlar kısmına yazılan ilk 10 yorumu alıp soru cevap videosunda arkadaşlar videoya çıkaracağım. Şimdi soru cevap nereden geldi diyecekseniz, kanalı açalı bir yıla yakın oldu. Yani kanal ile alakalı ne düşünüyorsunuz? Bunları görmek istiyorum. Aynı zamanda soru cevap eğlenceli olur. Hem arkadaşlarımı falan da alabilirim soru cevapa. Biliyorsunuz ki benim Facecam'de bir videom var ama hiç izlenmedi. Zaten kanalı yeni açtığımda çekmiştim o videoyu. Ve bayağı bulanık bir görüntü vardı. Yeni bir kamera aldığımda daha güzel facecam videoları çekeceğim. Ve arkadaşlar CS'yi seri haline getirmek de istiyorum ayrıca. Yani az önce bahsettim sebeplerini. Öyle çok da anlatacağım bir şey kalmadı şu an. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım. Görüşmek üzere.